Rüyada kezzap görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kezzap görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kezzap görmek, kezzapıcı bir haber alınacağına işarettir. Kezzap içmek ise çok önemli bir karar vereceksiniz demektir. Acı bir haber alınacağına işarettir. Kezzap içmek ise çok önemli bir karar vereceksiniz demektir. Patlak verecek tatsız olayları işarettir. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.